Milyonlarca yurttaş EYT'ye ilişkin iktidarın atacağı adımı beklerken, gazeteci Barış Yarkadaş, AKP'li kaynaklarından edindiğini söylediği çarpıcı bilgileri paylaştı. Yarkadaş, geçen hafta Sayın Cumhurbaşkanı, Çalışma Bakanı ve Hazine Bakanı'nı saraya davet edip EYT ile ilgili bilgi aldı. Benim AK Partili isimlerden edindiğim bilgi, Çalışma Bakanı Sayın Vedat Bilgin, "Biz bu işin altından kalkamayız" demiş. Sayın Nebati de Sayın Cumhurbaşkanı'na, iş dünyasının EYT'yi istemediğini, çünkü EYT'li sayısının özel sektörde %87'ye vardığını, diğerinin kamu kurumlarında çalıştığını söyledi. Bunun hem özel sektöre hem de devlete yük getireceğini söylemişler, ifadelerini kullandı. Yarkadaş ayrıca bugün konuştuğum AK Parti'nin etkili isimleri, bu EYT meselesini bizim bir an önce çözmemiz lazım. Çünkü bunu çözmediğimiz takdirde seçmenin beklentisine yanıt veremeyiz, diyor, diye konuştu. Öte yandan milyonlarca kişi emeklilikte yaşa takılanlar düzenlemesini heyecanla beklerken, hükümet kanadından düzenlemeye ilişkin yeni bir açıklama geldi. AK Parti kaynakları, daha önce Aralık ayında meclise gelip Ocak ayında yasalaşması beklenen düzenlemenin 2023'e kaldığını duyurdu. Buna göre, düzenleme Ocak ayında mecliste görüşülmeye başlanacak.